Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere dolaşım sisteminden bahsedeceğim. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu maddeleri hücrelere kadar ulaştıran, oluşan atık maddeleri uzaklaştırılmak üzere ilgili organlara ileten sistem dolaşım sistemimizdir. Dolaşım sistemi ile beynimizden parmak uçlarımıza kadar vücudun bütün organ ve hücrelerine madde iletimi sağlanır. İnsan dolaşım sistemi kalp, damarlar ve kan olmak üzere üç bölümde incelenir. Hücrelere madde iletimi kan sıvısı ile gerçekleşir. Damarlar kanın hücrelere kadar ulaşmasını sağlayan yollardır. Kanı pompalayarak damarlar içerisinde dolaşımını sağlayan ise kalbimizdir. Bu bölümlerin yapısı ve özelliklerini sırasıyla sizlerle inceleyelim. Bunun yanında dolaşım sisteminin diğer görevlerini de sıralayalım. Dolaşım sistemimizin görevleri: bir. Hücrelerin besin ve oksijen ihtiyacını karşılar. iki. Hücrelerde ve organlarda biriken zararlı ve atık maddeleri uzaklaştırmak üzere ilgili organlara götürür. üç. Vücut sıcaklığının korunmasını sağlar. dört. Dış ortamdan gelebilecek zararlı mikroplara ve toksik maddelere karşı vücudu korur. Evet, dolaşım sistemimizi üç başlık altında inceliyoruz. Birincisi kalbimiz, ikincisi damarlarımız, üçüncüsü ise kanımız. Evet sevgili öğrenciler, dolaşım sistemi ile ilgili bir kavram haritamız var. Bu ünitemizde hangi başlıklardan bahsedeceğimizi şöyle bir kısaca sizlere anlatayım. Dolaşım sistemimizin organları, birincisi kalbimiz. Kalbimiz odacıklardan oluşur. Bu odacıklarda üstteki odacıklara kulakçıklar, alttaki odacıklara ise karıncıklar adı verilir. Lenf sistemimiz dolaşım sistemimize yardımcı bir sistemdir. Lenf sistemimizden bahsedeceğiz sizlere. Dolaşım sistemimizin organlarından birisi de damarlarımızdır. Damarlarımız bizim üç çeşittir. Birincisi toplar damarlarımız, iki atar damarlarımız, üçüncü damar çeşitimiz ise kılcal damarlarımızdır.
Vücudumuzdaki dolaşım sistemini iki grupta ele alıyoruz. Birincisi büyük kan dolaşımı, ikincisi ise küçük kan dolaşımıdır. Dolaşım sistemi kanımızdan da oluşur. Kanımız damarlar içerisinde dolaşan sıvıdır, dolaşan sıvıdır. Kanımız plazmadan meydana gelir. Kanımızın yapısında kan hücreleri vardır. Bu kan hücrelerimiz üç çeşittir. Bir, al yuvarlar, ikincisi ak yuvarlar, üçüncüsü ise kan pulcuklarıdır. Kanımızda serum bulunur ve bu serum bağışıklık sağlar. Aşı da vücudumuzda bağışıklık sağlıyor. AIDS ise bir kan hastalığıdır. Evet. Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi dersler diliyorum.